Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz magazin haberleri yapacağım. Yani normalde bu konulara değinmeyeyim diyordum ama bu arkadaşlarla alakalı bana mesajlar geldi. İşte konumuz şu: sosyal medyada içerik üreticisi spor sayfalarının birbirleriyle alakalı dalaşmaları, birbirleriyle alakalı çektiği videolar falan bunlar. Yani biliyorsunuz en son GÖKALAF, Göktuğ Harun'la birlikte biz Samet'le bir video yaptı. Sonra Göktuğ Ağır Sağlam'la birlikte bir video yaptı. Bir antrenman içeriklerini paylaşıyorlar. İşte hangi egzersiz daha iyidir kas grupları için. Makinede mı, free liftingler mi işte falan diye bunu tartışmışlar kendi aralarında ve birbirlerine tavsiyeler vermişler. Bu videoya istinaden de Kadir biliyorsunuz, sosyal medyada Kadir diye birisi var. O da şey yapmış, Ağır Sağlam'ı eleştirmiş, onunla alakalı bir video yapmış. Şimdi ben hiçbir zaman bir kimsenin hakkında ona atar yaparak reyting toplamaya çalışmadım. Milyon izlenme de almıyorum. 30 bin, 40 bin, 100 bin izlenme de almıyorum. Benim izlenme sayılarım da belli. Ben bu izlenme sayılarımı arttırmak için birilerinin üstünü, birilerini basamak olarak da hiçbir zaman kullanmayacağım ve kullanmadım. Sadece ben hepsinden büyüğüm. Kadir benden büyük ama spor geçmişim, altyapım 3'e katlar 5'le çarpar. Dolayısıyla ben sadece tavsiyeler verebilirim. Şöyle yapsalar da, en son Tuna Tavus'la da alakalı bir video yaptım. Tavsiye verdim genç arkadaşıma. Dedim hani biraz kendine dikkat et, çeki düzen ver, aldın başını gittin. Hani form durumun iyi değil, çok yağlanmışsın. İşte bu hiper obezdir, obezliktir. Yani hiper obezlik diyorum, terime bak. Ondan sonra morbid obez asıl terminolojideki bilimsel karşılığı. Ben hiper obez diye mahsus diyorum, takılıyorum. Neyse, bunlarla alakalı ben biraz hem eleştireceğim hem tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şuna şaşırmayınız. Mesela hadi popüler içerik üreticileri işte genelde yemek videolarında falan görüyorsunuz. Bir araya gelip video çekiyorlar. Ya da bir araya gelip videolar çekiyorlar, podcastler yapıyorlar falan. Bunlara şaşırmayın ya da birbirlerine sallama videolarını şaşırmayın. Bunlar zaten izlenme almak için yapılan şeyler. Yani işin arkasında sarılanlar, öpüşenler de biliyorum. Sen bana salla, ben de sana sallayayım. Hadi sen bana şunu söyle, ben de sana şunu söyleyeyim. Zamanında işte o Cenk Hoca var biliyorsunuz. O ve birçok kişi de birbirlerine devamlı sallıyorlardı falan filan. Şimdi yapmamaya başladılar. Çünkü bu iş artık anlaşılmaya başladı, belli olmaya başladı. Buradan da yürüyemeyeceklerini anladılar. Buna şaşırmayın. Yani sosyal medyada içerik üreticileri birbirlerine sallayarak reyting topluyorlar arkadaşlar. Ve de insanlar hani ne diyecek, bu ne diyecek, küfredecek mi, ne söyleyecek, arkasından ne söyleyecek işte. Onun adresine gidiyor, onu bulmaya çalışıyor falan. Sonra işte biri birini davet ediyor, işte dövüşüyorlar bilmem ne falan. Bunlardan çok büyük paralar da kazanıyorlar. Ben size bunu da söyleyeyim. Bunlara şaşırmayın. Bunlar içerik üreticilerinin taktiğidir baktığınızda. Dolayısıyla bu şekilde YouTube'dan her ay ne kadar izlenirse, ne kadar reklam verilirse falan bir meblağ yatar. Mesela Kadir artık üretecek bir içerik bulamadı. 4-5 gündür video atmıyordu. Çünkü ya bir spor sayfasının hani bu kadar yok o onu yapmış, o buna buna demiş, yok şuna şuna demiş, yok yani hani artık insanlar kendi hayatlarından, spor geçmişlerinden ya da spor literatüründen, antrenman sistemleri, beslenme sistemleri, işte yarışma hazırlığı, antrenman periyotları, işte yıllık antrenman periyotları, haftalık antrenman periyodu falan falan. Ya ben bunlardan yüzlerce video çıkartabilirim. Kendi spor geçmişimdeki hayat hikayelerimle tavsiyeler vererek yüzlerce videolar çıkartabilirim. Çok doluyum. Ama insanlar, içerik üreticileri artık içerik bulamadıkları için bu sefer başlıyorlar birbirlerine dalaşmaya. O onu demiş, bak bu içeriği çekmiş, bu buna bunu söylemiş falan. Oradan bir şeyler falan filan. Siz anladınız. Neyse. Şimdi ilk önce şuna değinmek istiyorum. Harun, Göktuğ ve Biz Samet. Ya bu Biz Samet'i kullanmayan kalmadı arkadaşlar ya. Ya bilmiyorum, siz yorumlarda buluşalım bu konuyla alakalı gerçekten. Çocuğu kullanmayan kalmadı. Çocuk da çok cahil abi. Ya çok cahil ya gariban. Çok da gariban. Çok da cahil. Yok onunla diyor neden video çektin diyor. Yok işte diyor para, para mara diyor. 500 TL aldım diyor. Geçen o Burak var, PCT'sini hazırlayan bir tane doktorla çalışan. Burak'ı da tanırım, severim kardeşimi. Ondan sonra o da açıklama yaptı. Dedi ki hayır dedi. Biz herhangi bir para talebinde bulunmadık dedi. PCT'lerini yaptırdık dedi. Tavsiyeler verdik dedi. Bilmem ne dedi. Samet de çıktı onun hakkında dedi ki işte yok dedi. Onlar hikaye dedi. Yalandı dedi. Bilmem neydi dedi. Palavraydı onlar falan filan yaptı böyle videosunda. İşte o videoda da gene çocuk Ne kadar yani cahilliğin içinde olduğunun da hala farkında değil. Kullanmayan kalmadı. Kadirler kullandı, supplement firmaları kullandı, anlaşma imzaladı, bilmem ne yaptı, olmadı. Hiçbiri bana para vermedi dedi ama kullanıldım dedi. Sosyal medyam kapatıldı dedi. Bir sürü ağlamalar, zırlamalar, ağlamalar, zırlamalar. İşte ben bodybuilding'den soğudum dedi, bilmem ne dedi. Ya o çocuk hiçbir şey yapamaz. 2 kere 2 4. Yani define de olamaz, definasyona da giremez. Hiç kimsenin de sözünü dinlemez. O çocuğu ancak bu şekilde kullanırlar. Üzerinden reyting kazanmaya çalışırlar. Saçma sapan işler yaparlar falan. Ondan sonra böyle uzar gider bu konu. Yani bu çocuğu bence artık kullanılmaması gerekiyor. Kendini de kullandırmaması gerekiyor. Annesiyle ilgilenmesi gerekiyor. Babasıyla ilgilenmesi gerekiyor. Bir işe girmesi gerekiyor. Adam gibi çalışması gerekiyor. Yani sosyal medya işlerinden, YouTube içerik üreticiliğinden, sosyal medya içerik bilmem ne üreticiliğinden falan bir aileyi geçindirecek ya da kendini geçindirecek paralar kazanmak mümkün değil zaten. Ha, kazanan da milyon izlenmeler alıyor, kazanıyor. Tuna Tavus gibi falan çok güzel paralar kazanıyor. Ailesini falan çok güzel geçindirecek paralar kazanıyor falan. Ha, öyle bir Tuna Tavus gibi olmadıktan sonra hani bu işte çok öyle bir meblağlar yok. Bu bir konu. Ben bu konu işte bu Beast Samet'in artık kullanılma konusu gerçekten de beni çok üzdü. Benim kardeşime nacizane tavsiyem artık kendini kimseye kullandırmasın. Hani adam akıllı bir duruş sergilesin. Ne yapacağına karar versin, ona göre ilerlesin. Yoksa herkes bunu kullanır, o da ortada kalır. Yani durum bunu gösteriyor. Yaşı da çok küçük. Yani benden 25-30 yaş küçük bir çocuk. Ben onun geçtiği yollardan çoktan geçtim. Hepsinin geçtiği yollardan çoktan geçtim. Benim de onlarla video çekenlere tavsiyem artık bu çocuğu kullanmayın. Destek ve yardım ediyorsanız da adam akıllı destek ve yardımcı olun. Destek ve yardımcı olacağım deyip de yarı yolda bırakmayın. Hani çocuğu resmen herkes kullanıyor anasını satayım ben. Ben bu işi anlamadım. Şimdi en son tekrar Göktuğ'yla Ağır Sağlam'ın çektiği bir video var. Ona da Kadir sallamış. Şimdi şöyle arkadaşlar, Ağır Sağlam gerçekten de bilgi dolu. Çünkü araştırıyor, okuyor. Bununla bu işle yatıyor, bu işle kalkıyor. Tamam mı? Çocuk hakkını veriyor. Allah var yukarıda. Ben Ağır Sağlam'a hiçbir şey diyemem. Yani Göktuğ da aynı şekilde işin bodybuilding tarafında çocuk belirli bir forma gelmiş, yarışma yapmış, yurt dışında yarışmış. Ondan sonra çok büyük bir kitleye hitap ediyor, onu çok sevenleri var falan. Yani şimdi bu adamlara tutup da Onlar kadar spor altyapısı olmadan hani bir eleştiride bulunmak bence bir gereksiz bir içerik. Çok gereksiz bir içerik olmuş. Sırf hadi sonra da ona ağır sağlam Kadir bana salladı diye bir içerik üretmiş, çekmiş. Orada da anlatmış zaten bir sürü kendi bakış açısından anlatmış. Ben bazı arkadaşların yaşına yakıştıramıyorum. Küfretmeyi de yakıştıramıyorum. Ha, şu konuya da değinmek istiyorum. Şimdi Kadir evet videolarında küfür ediyor. Zamanında çok daha ağır küfürler ediyordu. Hani insanların da hoşuna gidiyordu bu. Ama benim hoşuma gitmiyor. Ben evladımı onun kanalını takip ettirmem. Ya da gençlere onun kanalını tavsiye etmem. Baktığınız zaman çünkü bir mesela genç spor camiasına hitap ediyoruz değil mi? İşte antrenman terminolojileri, işte vücudun anatomik yapısı, ne bileyim beslenme sistemleri, antrenman planlamaları sistemleri. Hani bunu anlatırsın, bunları anlatırsın, bunlarla dolu bir içeriğin olur falan. Ondan sonra tamam anlarım ama yani bir yerlere de gelmiş bir insan ve birçok takipçi kazanmış bir insan. Ama bakın tekrar ona laf sokmuyorum. Yani ben onu yermiyorum da. Evet küfür ediyor ama şöyle bir şey de var. Bakın şu konuda yiğidi öldür hakkını ver. Şimdi çok tanıdığım çevrem var spor camiasında. Birçok federasyonlarda bulundum, spor camiasında bulundum falan. Acayip bir dedikodu ortamı, acayip bir kaos ortamı, acayip bir birbirinin kuyusunu kazma ortamı. İşte yüzüne karşı gülüp arkasından küfürler, sallamalar, bu ortam falan. Kapalı kapılar arkasında ana avrat düz gitmeler, küfürler, bilmem neler falan filan. Ya bu adam gerçekten doğal bir adam Kadir bu sırada. Yani hani reyting toplayayım diye o küfrü yapmıyor yani. Hani öyle çıkıyor, adamdan öyle çıkıyor, öyle akıyor yani baktığında. Herkesin de yüzüne söylüyor kardeşim yani. Sen diyor dallamasın diyor, sen diyor şerefsizsin diyor, sen diyor şusun diyor, sen bu diyor onun bunun çocuğusun diyor. Şimdi bu söyledikleri herkese hitap eden bir sosyal medya ortamında söylenmesi doğru mu? Değil. Ama zaten baktığınızda insanlar birbirinin arkasından gerçekten çok hakaret, gıybet, dedikodu yapıyorlar arkadaşlar. Kadir herkesin yüzüne söylüyor. Yani mesela buradan söylediğini yüzüne karşı karşıya gelsin yüzüne de söylüyor. Öyle bir insan o. Doğru mu? Hani sosyal medyada çocukların izlediği, gençlerin izlediği bir ortamda bu hakaretleri, bu sözleri söylemesi tabii ki yanlış. Çünkü onu seven birçok kişi var. Ondan sonra kendi aralarında da böyle konuşuyorlar. Çünkü Bir eğitmen olarak söylüyorum aynı zamanda. Bir öğretmen olarak söylüyorum aynı zamanda. Yani çocukların küçük yaş grubuna özellikle bu tarz şeyleri aşıladığınız zaman beyinleri öyle algılar, öyle gider arkadaşlar. Formasyon almış eğitmenler bunu beni çok iyi anlayacaklardır. Öyle gider, öyle devam eder baktığında. Bir de sevdiği insanları çocuklar taklit eder. Şöyle örnek vereyim. Benim oğlum beni taklit ediyor. Benim oğlum benim hareketlerimi taklit ediyor, yemek yememi taklit ediyor, davranışlarımı taklit ediyor, söylemlerimi taklit ediyor. Benim öğrencilerim, beni sevenler aynı şekilde. Şimdi ben küfür etmem, şiddeti sevmem, naziyimdir. Bir olayı çok ılımlı yaklaşırım, bağırıp çağırmam. Kolay kolay beni çok sinirlenirken videolarımda böyle atar gider yapıyorum ama onlar içerik üretmek için baktığınızda. Çok normal hayatımda çok sakin, çok dingin bir insanımdır. Yarışma dönemlerimde de öyleyimdir. Kalp kırmaktan ödüm kopar. Gençleri yanlış yönlendirmekten, küfür, alkol, sigara, uyuşturucu alışkanlıkları ya da kötü ortam alışkanlıkları falan bunlardan uzak tutmaya çalışırım. Gençler ve öğrencilerim de aynı şekilde hepsinin rol modeliydim. Zaten bundan bir sonraki videom nankörlükle alakalı. Hem yarışmacılarımla alakalı hem de geçmişteki buz hokeyi öğrencilerimle alakalı uğradığım nankörlükleri anlatacağım size. Siz nankör olmayın diye bir gençlere tavsiyem olacak o videomda da. Neyse arkadaşlar, konuyu toparlamam gerekirse bizi örnek alır, rol model alırlar. Biz de rol model olarak kendimizi o şekilde yaşayıp o şekilde davranmamız ve hareket etmemiz gerekiyor. Bu ilaç konuları mesela, herkes ilaç kullanıyor. O ilaçlı, o ilaçsız. İlaç, kür, hangi kürü kullanıyorsun, kaç miligram kullanıyorsun, bilmem ne. Bunları sosyal medyada dillendirmek de hatadır. Yok ben şu kadar kullandım, bu kadar miligram aldım, şu dönemde bu kadar kullandım, bulk döneminde bu kadar kullandım, yarışma definasyonunda bu kadar kullandım, İşte ondan sonra şunu şu kadar aldım falan. Bu içerik üreticisi arkadaşlar bunları da dillendiriyorlar. Bu da doğru değil. Okey, tavsiye değildir diyorlar ama arkadaşlar her ne olursa olsun gençler örnek aldıkları için onların dediklerini bir kulak ardı etmiyorlar. Bir yerlerinde hafızalarını tutuyorlar. Daha sonra bilinçsiz bir şekilde bazı girişimlerde bulunabiliyorlar. Ha, bu da yanlış. Dediğim gibi bu bir nacizane tavsiye videomdu. Kadir'le alakalı <clears throat> küfürü azalttı. Ondan sonra Yarışma yaptı. Akabinden definasyona girdi o yaşında, o yaşına rağmen definasyona girdi, podyuma çıktı, gitti yurt dışında bir podyuma daha çıktı. Bunları takdir ve tebrik etmek lazım. Bu bir kenara. Ama benim ona tavsiyem hani gerçekten de işin uzmanlarına sallamaması gerekiyor. Bir bildikleri var ki ve içerik üretmeleri gerektiği için üretiyorlar. Bir de küfür etmemesini, artık küfürden vazgeçmesini, bu alışkanlığından da kurtulmasını ben temenni ederim kendisine. Ve o kadar o yaşta define olduğu için, o diyetlere girdiği için, sabah o yaşta kardiyolar yaptı, antrenmanlar yaptı, podyuma çıktığı için de 20 podyum yaptım, şimdi 3 podyumum daha var. İşin içinden gelen birisi olduğum için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Hele ki o yaşta gençler bile yapamıyor. O konuda da tebrik ve takdir ediyorum. Biz Samet konusuna tekrar dönünce de artık kendini kullandırmamasını tavsiye ediyorum. Aklını başına almasını tavsiye ediyorum. Gerçekten de okusun, eğitimini alsın, antrenörlük seminerlerine girsin. Yani hani bir şeyden tutunsun yani. Çünkü o çocuk bu saatten sonra bu bodybuildingsel işlerden başka da bir şey yapacağını ben çok düşünmüyorum. İşte Göktuğ'un evine gidiyorlar, dolap kapağını açıyorlar, ilaç dolu. İğne ona ona enjektör veriyor bilmem ne. Bunlar çok yanlış şeyler. Gençlere yanlış örnek oluyorlar baktığınızda. Yani çocuğun o biz Samet'in cahilliğinden dolayı vücuduna neler soktuğunun haddi hesabı yok. Çok yanlış, çok yanlış şeyler. Harun çok beyefendi bir arkadaş. Harun'u gerçekten birebir tanımasam da çok nazik, çok efendi, çok düzgün bir arkadaş. Ama dediğim gibi bunlar hep içerik üretmeleri gerektiği için bir araya gelip muhabbet, sohbet edip ondan sonra buradan izlenme alıyorlar falan. Bu da onların ekmek parası arkadaşlar. O ona sallıyor, bu buna sallıyor, o ona bilmem ne yapıyor, laf atıyor bilmem ne. Bunları hiç yadırgamayın. Bunlar içerik üreticiliğinde olan şeyler. Bunu da buradan açıklamış olayım. Bu videom bu kadardı. Ben şimdi ikinci öğünümü yiyeceğim. Karnım çok acıktı. İlk öğünümü saat 4'te yedim. İkinci öğünümü de şimdi saat 8.30'da falan yiyeceğim. Sonra da biraz fıstık atıştırırım. Öyle arkadaşlar, devam ediyor. Yarışmama işte 2 ay falan kaldı. Normal rutin devam ediyorum. Şu sıralar yorgunum ben de. Bayağı da bir süzüldüm. Daha da bir 5-6 kilo daha vereceğim. O son zaten 15 günde ben bir 5 kilo falan veriyorum. Hani 98 sem 93'lere düşüyorum. Sonra yüklemeye başlıyorum o. Çünkü son 10 gün kala 10 litre su içiyorsun, karbonhidratı sıfırlıyorsun, tuzu arttırıyorsun falan böyle. O sonra bir anda zaten tuzu arttırıp Suyu da arttırdığın zaman işte o dengeler, sistemsel dengelerden ötürü bir anda arkadaşlar vücut çok şaşırıyor, afallayıp acayip bir şekilde su ödem atıyorsun ve o formlarda bu sistemler karşılığında geliyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız olmanızı bekliyorum. Temenni ediyorum. Naçizane böyle kırmadan dökmeden bu arkadaşlarla alakalı kendi fikirlerimi anlatmak istedim. Allah'a ısmarladık.